Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte matematikte üçgen ve dörtgenlerin iç açılarının ölçülerinin toplamı ve verilmeyen açıyı bulmayı işleyeceğiz. İlk önce size bir tablo göstereceğim. İlk önce üçgenlerin açı özelliklerini işleyeceğiz. İlk şeklimizde gördüğümüz üzere bir üçgen ve iç açıları. Yine aynı şekilde bir makas yardımıyla üçgenimizin iç açılarını keserek ikinci şekildeki gibi birbirinden ayırıp üçüncü şeklimizdeki gibi birleştirince renklerinden de anlaşılacağı üzere üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Örnek vermek gerekirse ilk örneğimizde gördüğümüz gibi A, B ve C açısı altmışar derece olup toplamında yüz seksen dereceyi elde ederiz. İkinci örneğimizde de A açısı yetmiş derece, B açısı otuz derece ve C açısı seksen derece olup toplamları yüz seksen derece eder. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi de dörtgenlerin açı özelliklerine değineceğiz. Size bir tablo daha göstereceğim. Dörtgenlerin açı özelliklerine gelecek olursak, ilk şeklimizde gördüğümüz gibi e, dörtgenimizin iç açılarını bir makas yardımıyla kesip ikinci şekildeki gibi birbirinden ayırıp üçüncü şeklimizdeki gibi birleştirdiğimizde renklerinden de anlaşılacağı üzere açımız üç yüz altmış derecedir. Şimdi de bir örnek verelim. Şekilde gördüğümüz gibi A açısı yetmiş derece, B açısı yüz otuz derece, C açısı altmış derece ve D açısı yüz derecedir. Bu açıları topladığımızda ise elde edeceğimiz açı üç yüz altmış derecelik bir açıdır. Bugünkü dersimizi de burada bitirdik. Her zamanki dediğimiz gibi yarınları anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.